Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bir yeni güncelleme gelecek. Onu bir inceleyelim.
A new temporary building, Earth Day celebrations, and a design festival.
Dünya Günü kutlamaları ve Tasarım Festivali. <clears throat>
Hello, everyone! April is here bringing three fun themes: Earth Day, weddings, and spring holidays.
Bu kadın gitgide şişmanlıyor. Bahar tatili.
You will see them come to life through new events and decorations.
Yeni etkinlik dekorasyonlar.
Let's jump right in.
Neler varmış?
Get ready to bring some sustainability to your farm with the new Farm Pass.
It includes decorations like the solar flower and cleanup crew, plus plenty of perks, items, and resources.
Yine şu anahtarlardan veriyor.
In the beginning of the month, Alfred will deliver a temporary production building to your farm, the Chocolate Egg Maker.
Çikolata yumurtası makinesi.
Look for a gift box near your house, open it, and you'll find the new building in your inventory.
O zaman şey gelecek.
Place it on your farm and start producing chocolate eggs.
Paskalya.
Use the chocolate eggs to complete both orders and earn Choco Bunnies, the new currency you can spend in the catalog.
The catalog will be available throughout the Chocolate Egg Maker event, featuring festive decorations like the wedding arch and essential farm items.
Çikolatalı yumurta da ne kadar kötü geliyor kulağa.
What else can they expect on April first?
Well, the new event board and oh, the
The Chicken Valley is back.
Tavuk Vadisi.
This time, you can earn the chimney nest as a reward.
Baca yuvası hediyesiymiş.
A new global boat event is on its way. Team up with the community to complete orders and unlock the global prize.
Bunlar da aynı şeyler zaten.
With the event board update, you can now access it through the event label on your screen or by tapping the Go button on the event poster.
Yeni bir değişiklik bu var.
The new Special Products Task event will have you produce chocolate eggs along with the ingredients needed to make them.
Tamam.
Join the event to get the parade arch along with other valuable rewards.
Geçit kemeri. Artık biraz da genişletsinler.
Baptiste's back with a new design festival.
Prepare your area, create a unique design and submit it.
Çiftlikte yer kalmadı.
Then, vote for your favorite creations and unlock rewards in the Design Festival shop, including the egg carriage.
Bizde olmayan şeyler verseler artık daha iyi bence.
And don't forget, be responsible farmers and submit your designs.
Yine göndereceğiz.
Greg is hosting a calendar event on his farm from April fourteenth to the twentieth, featuring the Paw Prints Path.
Greg on dört yirmi Nisan.
Just log in each day, explore his farm and discover a new gift waiting for you. Stock up and get ready for the new County Fair event.
Fill baskets with products, earn ribbons daily, and collect all the stamps needed to unlock the spring banquet and other useful items.
The Earth Day celebration continues throughout the month with a new task event.
Tamam.
Complete tasks to unlock the Green Future decoration, expansion permits, and puzzle pieces.
You will find all these decorations in two new collections.
Tamam.
The Golden Week celebration begins in the last two days of April and continues into May.
Nisan ayının son iki günde başlayacak.
We will share more details about it in the next Dairy News episode.
Mayıs ayında devam edecek.
Scan this Q R code or click the link in the description to unlock a surprise.
Bu kare kod için
That's it for today. See you next time.
Bye!
Bye!
şimdi bu kare kodu göstereceğim.
Şöyle. Şuradan bunu daha fazla diyoruz. Şurada link var, görüyor musunuz? Bak, buna tıklayıp oyuna girip alabilirsiniz. Ya da bunu, bu kare kodun ekran görüntüsünü alın. Sonra Google'a geldik. Şuradan bakın neredeydi o kare kod? Burada. Buradan linke tıklıyorsunuz, oyuna giriyorsunuz. Ödülü aldıysanız zaten bir daha vermeyecek. Buraya al dediğinizde ödül size verecek. Onun dışında yine bu güncü şey etkinlik devam ediyor. Günlük olarak herhangi bir değişiklik yok. Başka diyebileceğim bir şey var mı? Ee, bakalım. Artık farm pastık falan bir durum yok. Bu derbide aslında yeni ödüller vardı ama bana vermiyor. Nedense anlamadım. Bir elmas basmamı istiyor sanırım. Şunun üstünden de e, sonraki seviyeye ne kadar kaldığınızı görebilirsiniz. E, şuradan da e, genişleme elinizdekiler, satın aldıklarınız, limitin sıfırlanması, taslakları burada görüyoruz. Sizi takip edenler burada. Genişletme izninde seksen altı. Be-, bir de beğeni sayısı burada görünüyor. Başka burada şunu alabilirim diyordum ama bende bu ikisi var. Hatta şu üçü var. Bir tek şu yok. Bu da farklı bir çiftliğimde var galiba. Şu da var. Yani gerek yok. yirmi dokuz tane bunu harcamam. Belki şey anahtarla falan farklı bir şey gelirse harcayabilirim. Onun dışında daha bir yeni bir gelişme yok. Hepsi eski haliyle yerinde duruyor. Bakalım. Ee, yine farklı bir durum olursa videoyla <clears throat> göstermeye çalışırım. Aklıma bir şey geliyor mu? Ona bakacağım farklı. Şu an yok. Yeni bir şey. Evet, herkese iyi oyunlar.